Hepinize selamlar dostlar. Yepyeni bir oyunun ilk bakışıyla bir aradayız. Oyunumuzun ismi Suicide Guy, yani Suicide intihar demek. İntihar meyilli eleman gibi bir anlamı var. Oyunun hemen options'a falan bir bakalım. Oyuna ilk girişim. Tamam, güzel. Dediğim gibi ilk bakış olması için daha öncesinde oynamadım. Hadi start deyip başlayalım. Başlamadan önce oyun hakkında ufak bir şeyler okudum. Ondan bahsedeyim. Oyunda sanırım adamımız bir yerde uyuyakalıyor bizim ve uyanması gerekiyor. Uyanması için de adama bizim kabus yaşatmamız gerekiyor. Yani aslında adamın rüyasını kontrol edeceğiz. Biz bakalım neler oluyor, hep beraber görelim. Oha doyduk. Rüya mı görüyorum diyor aşağıda. Bu bir rüya mı? Allah'ım göbeğime bak. <laughs> Sallanıyor göbeğim, şuna bak. Ne yapayım? Ketçap, mayonez mi? Ne dökmüşüm? Ha, shift'e basınca yürüyoruz. Onun dışında koşuyoruz. Bu ne abi? Bu ne ola ki? Tamam, burası kolay ki. Yay! Rüyalarda hep olur ya, böyle boşluğa düşüyor gibi hissederiz. Kill Yourself diye bir achievement açtık. Ve uyandık. İlk bölüm kolaymış. Ya, temel mantık bu. Gittikçe kendimizi öldürmemiz zorlaşacak. La dur, daha yeni uyandırdık seni. Sağdakiler ne? Aile boyu şey mi? Aile boyu pıtırcıklar mı? Bak gene uyuyor, bak bak. Vallahi gene gittik, hadi bakalım. Ah, onu da dök. Benim mikrofonum. Ah, mikrofon tepede. Ama sanırım sesimi algılıyor. Tamam, sıkıntı yok. Aha. Olay şu, rüyadayız ama son anımızı hatırlıyoruz bir yandan da. Şişe yere düşmek üzere sanırım. Bir an zemine düşüyor diyor. Olabildiğince erkenden uyanmalıyım diyor. Dışarı çıkabiliyor muyuz? Dışarı çıkalım, araba ezsin bize. Çıkamıyor muyuz? Ne yapabiliriz? Bir bakalım. Oğlum burada nasıl öldüreceğim ya ben kendime? Çöpe kafamı kıstırayım. Ne yapayım? Şişeye mi oturacağım ben? Ben ne yapacağım? Nasıl öleceğim lan? Ye hepsini ye. Ye hepsini ye. Ketçabı da ye. Ne bu?
Bu neymiş abi? Ne diyor? Left click button. Ha, rüyamızda alt rüyaya giriyoruz. Rüya içinde rüya mı bu? Ne oluyor lan? Arka plan sesi biraz garipmiş. Activate object için tıkla diyor. Oo. Oo, aa! Ha dur, gittiyse geri gel. Evet. Evet. Oradan buraya mı uyandık? Bir dakika, bu arada dostlar oyunun arka plan sesi cidden birazcık rahatsız edici gibi. Sizler için de aynısıdır diye düşünüyorum. Bu ne usta? Trende ezildik yetmedi. Burada mı ezeceğim şimdi? Ne bu? E'ye basarak taşıyabilirsin diyor. Ha, tamam. Dur, seni buraya getireceğiz. Dur bakalım. Orada da yazıyormuş zaten de gerek yok o kadar aşağıya. Ha, bunları sökeceğiz. Tamam. Bunu da sök. Tara, açtım. Ha, kontrolle de buradan geçiyoruz. Peki. Bu ne? Eşyaları tutup fırlatabilirsin diyor. Neyle atıyorum? Ha, E ile. Tamam. E ile alıp E ile atıyoruz. Pekala. Dur, bir şey var burada. Ne bu? Oo. Allah'ım! Abo! <laughs> Kötü ezildik. Kötü ezildik ha. Vallahi kötü ezildik. Şimdi en son bir de bu mu var? Ha, ufak ufak aydınlanıyor böyle buralar. Hadi buna da girelim. Ne bu uzaylı? South Park'a dönmez inşallah. O izleyenleriniz vardır. Vallahi her şeye basıyorum. Bir yerde düğme varsa ben basarım arkadaş. Hiç umurumda değil. Bu ne? Bak bu kablo bir yere gidiyor.
Lan gidiyoruz bir yerlere ama hayırlısı. Abi resmen tüm kötü rüyalarımız gerçek oluyor ya bu oyunda. Büyük kırmızı düğme. Aha patlıyoruz. Ha, taşımalık kutular var. Bu ne? Burada da var. Sen niye varsın acaba? Ha, oraya geri çıkmak için mi? O zaman bir dakika. Seni alıp Allah Allah. Dur bakalım. Tamam. Şimdi ikiniz de birlikte alıp Tara. Tamam. Şimdi dur. Seni al şöyle. Tamam. Aşağı düşmezsen çok mutlu olacağım. Heh, dur. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Heh, orada dur. Niye gidemiyoruz? Heh. Hadi. Bir dakika. Heh, bay bay. Tamam, şimdi ne yaptık? Şimdi kablo sarardı. Galiba bir elektrik verdik biz bir yere bu kabloyla ve galiba o da başka bir yere mi mıncıklayacak? Ne yapacak ki? Açıl bakalım. Oo bak. Oo, zıplama mı yapıyoruz? Nereye gidiyoruz? Ben büyük bir gemideyim ha. Orada yanda bir kapı daha varmış. Bu ne? Aşiment mi buldum? Bir şey topladım ama. Allah Allah. Ha dur. Şey. Oh, tamam. Tamam dur dur. Olay. Aha şu güneşe gideceğiz ya. Tamam. Güneşe doğru gidiyoruz valla. Sanki tam çarpamayacağız ama.
Heh, tamam, bu sefer garanti vurduk. Bir kaptan olarak koltuğumdan izleyeceğim bu manzarayı. Oğlum ne sapıkça rüyalarımız var lan. Güneşe kafa atıyoruz. Bildiğin güneşe kafa atıyoruz lan.
Warning, external temperature over 3000 degrees.
Dayı artık uyan, gözünü seveyim. Nasıl bilinçaltı var sende? Böyle bilinçaltı olmaz olsun. Vallahi olmaz olsun böyle bilinçaltı ya. Dayı bak, tek yapman gereken camdan atlayıp ölmek. Warning. Her şeyi yiyorum. Belki ne bileyim şey geçirir. Bir midesi komaya girer. Bir haltlar olur. Gömüyoruz. Ne varsa gömüyoruz bakalım. Göm. Göm onu da göm. Göm. Utanma göm. Yabancı yok. Yabancı yok. Göm. Bunu da göm. Ha bir tane daha var burada. Oho dayı ne yapıyorsun? Oğlum bu nasıl bir uykudur lan? Aa bu ne? Sandık loot var mı acaba? Yok tüh. Sana da bakacağım ben ama. Niye çiviler falan çıkmıyor? Buradan çivilere oturaydık. Ha bak orada bir şey var. Dur. Şimdi bizim bir şekilde şuraya geçmemiz gerekiyor. Sanırım oraya geçmenin yolu da şu arkaya tırmanmakta. Ha bir dakika. Aa burası da varmış ya lan. Aa resmen. Olaya bak. Açıl. Açıl. İstiyorum seni. Ne var lan içinde senin? Vay anasını. Şey gibi biraz bir portal oyununa benzemiyor mu ya? Portal gibi. Portal oynayanlarınız kesin hatırlayacaktır.
Sandığı da aldım, öyle gidiyorum. Bu sandığı bırakmam. Bu sandık benim artık. Aa. Tamam, şimdi seni koy. Bir sandıktan bulacağız kendimize. Tabii de bir şeyler yanıyor manıyor ama. Merhaba. Sen ne olasın ki? Aha. Bu mu lan, incik boncuk mu fırlatacağım sağa sola? Orada o ne? Merhaba. Ha, seni mi koyacağım ağırlık olarak? Ha, ulan ben de yeni aşimentlik bir şey buldum sandım. Ama bulamamışım. Kardeş şurada bir durur musun? 2 saniye rica ediyorum. Tamam. Ölmüşsün gitmişsin zaten. Seni boş ver. Sapanı da alacağım ben buradan. Çup çup. Huu. Evet, iyi ki almışım. Ben öyle... O ne? Aa, bir şey var orada. Çup çup çup.
Cool.
Dırırı. Hazine odası ama bura niye ezildik, üzülmedik? Neyse. Bu arada ben facecam karanlık mı azıcık ya? Ulan hep arkada gün ışığından kapkara perde çekiyorum arkaya. Gün ışığı şey olmasın diye de. Hala geliyor, hala geliyor arkadaş. Yapacak bir şey yok. Allah Allah. Niye açılmadı? Ha. Sanırım seni burada bırakacağım. Elveda dostum. Güzel zamanlardı. Gel. Bir işe yara. Ha. Bir işe yaramıyorsun peki. Anca gergin garip gudubet müzikler koy. Ha. Şunu alıp buraya koyacağız. Tamam. Buradan da ay maşallah. Şimdi böyle gitsem. Buradan da böyle gitsem. Şimdi buradan direkt bence oraya tuzak niyetine mi yapmışlar ki?
Yo, yapmamışlar. Bayağı oradan geçelim diye yapmışlar da. Ey be, o kadar zor değilmiş. Dayı hadi ölelim artık be dayı. Sonunda. Otur kafama. Acı istiyorum, işkence istiyorum. Allah'ım al. Allah'ım Munçiki'nin poposuna bakarak öldük. Dayı hala mı ölemedin? Allah kahretmeye seni. Bu ne Allah aşkına, bu ne? Gene nasıl bir fantazi bu ya? Vallahi. Vallahi nasıl bir fantazi bu ya? Merhaba. Ayağına tepik atarım. Ne alt yiyeceğim ki ben? Çık bakalım, merdiven var. Çıkıyorum ha. Merdiven var, gidiyorum. Bu ne? Vallahi gidiyorum bir yerlere ama artık. Hayırlısı. Oo. Selam. Bu çubuk. Bu çubuk. Niye bu çubuk ediyor? Beni de çarp. Beni de çarp. Kafama yıldırım vur. Aha, orada heykel var. Lutçu gözlerimden kaçmadı. Gel buraya. Bununla bir alakası yok galiba bunun. Peki biz gidelim madem. Burada başka yerden geldim ama başka yerden gidiyorum galiba. Emin değilim. Buradan gelmedik biz değil mi? Yok. Bu bayağı dönüyor. Ha, yan taraftan geldik. Peki. Ha. Tamam, anladım, anladım. Abi çok çok sağlam elektrik şoku yiyeceğiz ya. Bir dakika. Tara, tamam. Ağzına vurayım, böyle bir şey beklemiyordum lan ben. Oha! Es, tükür ağzıma, vur ağzıma. Ne yapıyor? Öldüremedi salak. Gel. Hadi kocaman popom var ha.
Merhaba. Heh. Nasıl bir fantazi lan bu? Kardeş yeter, ne olursun uyan. Ne olursun. Bu ne Allah aşkına? Allah'ım nasıl aletler onlar? Oğlum portal lan bu bildiğin. Abi portal bu. Lan portal ya bu bildiğin. Allah'ım. Allah'ım. Aa kafam yok. Aa kollarım da yok. Allah'ım ben bir malım. Kafam ve kollarım. Ve sonunda gerçekliği ve zamanı dize getirdim. Harbiden sıçtım oyunun içine şu an. Evet. Argo için kusura bakmayın ama bildiğiniz oyunun ağzına vurdum galiba az önce ben. Ya da geçiş yolu mu oydu? Anlamadım ki. Bir daha girelim mi? Dur bir daha bir girelim şuna. Bir dakika. Ne halt yedim ben öyle? Şeyi deneyelim. Bir tane de bir de buradan. Hep portalda yapardım ben bunu. Sonra atarsın ve çakılıp ölürsün. <laughs> Portalda hep yapardım ben bunu. Çok da güzel oluyordu. Neyse. Gir bakalım. Merhaba kardeş. Bu ne Allah aşkına? Gene nasıl bir şeye bulaşıyorum acaba ben? Mario lan bu! Çocuk bu Mario! Oğlum Süper Mario bu. Bir dakika, burada kesin loot var. <laughs> Benden kaçar mı oğlum? Benden kaçar mı lan? Hayır! Ya. Ayıp denen bir şey var ya. Ben istiyorum ama onu. Lan. Ha burada.
Çocuk öyle değil işte, öyle değil. Allah kahretmeyin seni. Hiç mi anaokulunda bir şey öğrenmedin? Dur dur. Koca göbeğimize sahip olamıyoruz ki lan. Hah. Aa. Oyun bozuldu. Vallahi crash verdi, oyun kapandı. Neyse dostlar, bugünlük buraya kadar da o zaman yapacak bir şey yok. Oyun benim çılgın fikirlerime dayanamadı ve <laughs> bozuldu, kapandı. Umarım beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz bu tarz videolar görmek hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.